Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışman değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada videonun açıklamalar kısmında Telegram ve X hesaplarımızın linki var. Siz de aşağıdaki yani Telegram ve Twitter hesabımızdan bizleri takip edersiniz. Videoyu beğenmeyi, hype puanı vermeyi, altına yorum yapmayı, kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. Son hareketlerle birlikte hafif bir salınım var. Yani aslında tabii genel olarak buralara doğru çekilmeler sağlıklı çünkü artık on dört binlere çok hızlı gelmiştik. O yüzden işte dediğim gibi bu Şubat genelinde de e, bu tarz ufak tefek hiç değilse geri çekilmeler, düzeltmeler olması e, iyi oldu. Çünkü yani hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. iki bin yirmi altıdan oldukça e, beklenti yüksek ama dediğim gibi ara ara düzeltmeler her zaman olacak. Hem ciddi yükseliş olmuştu, bir de ufak tefek belirsizlikler, bu işte İran'la A B D e, dalgası falan filan derken bunların da e, varoluşu bir bekleyelim demeye yatırımcıyı ve genel traderları son günlerde de itmiş oldu. Şöyle SASA tarafından <clears throat> ilerleyecek olursak SASA'da da tabii ki çekilme oldu. Hatta ben ilerleyen günlerde bir hani iki otuz denemeleri falan olabileceğini düşündüğümü de zaten ifade etmiştim ki muhtemelen olacak gibi de gözüküyor. Bakalım tabii bekleyip göreceğiz. Tabii son günlerde daha e, yani ufak tefek pozitiflikler oldu. Öncesinde yani şurada yaşanan çöküşteki muhabbeti zaten biliyorsunuzdur. Başlangıçta ya ters köşe oldu işte S P K tahvil ihracını onayladı diye işte gündeme gerçekten iyi bir şekilde düşen bir haber. Ardından e, SASA'nın SASA tarafındaki e, payların daha düşük fiyattan teminat olarak kullanıcı, kullanılacağı haberiyle bu sefer tam tersine patır kütür çöktü işte. Böyle bir sıkıntı oldu yani sizlerin de bildiği gibi. O etaptan tabii e, bu yana çok böyle tatsız olaylar yaşanıyor. En son tekrardan bir e, gelen haberle bu iki üç gün öncesinde Erdemoğlu Holding'in payları yeniden yüzde elli yedi üzerlerine e, çıkmış olmakla birlikte yine paylar yani dolaylı yoldan işlemlerin kapanması gereği tekrardan Erdemoğlu'nun Holding'in eline gelmiş oldu. Bu da teknik olarak olumlu bir durum. Bunu da değerlendirdik. Tabii ki orta uzun vadeli süreç için konuşursak hala zamanında Mehmet Şeker'in yaptığı açıklamalarda da olduğu gibi e, yeni elyaf tesisi olsun, P T A tesisi, yani Türkiye'nin en büyük tesisinden biliyorsunuz ki e, bahsediliyor. Bu doğrultuda e, milyarlarca dolarlık İthalatın önüne geçeceği, ihracatın çok ciddi şekilde artacağı, önümüzdeki yıllarda güçlü e, bilanço sezonları tabii ki öngörülüyor. Milyarlarca dolarlık yatırımla. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman orta uzun vadeli durum gerçekten iyi olsa da kısa vadeli salınım SASA tarafında devam edecek gibi duruyor. Sadece şu anda kısa vadeli çekilme gibi bunu hani sadece burayı düşünmeyin. Zaten genel resme baktığımızda da hala kredi musluklarının kapalı olduğu şu anki gibi dönemlerde takriben iki bin yirmi altının yani bu yılın ilk yarısında da Sasa'da öyle çok büyük bir heyecan olacak gibi de hiç durmuyor. Hektaş'ta durum oldukça benzer. Hektaş'ın zaten orta uzun vadeli yatırımları da bir SASA skalasında zaten değil. E, bu durumu koyduk bir kenara. E, kısa vadeli performansında da eğer ki bir uçma kaçma olur ise bile bunun kısa süreciyle alakalı konuştuk. Zaten M A iki yüzü kıramadı. M A elliye kadar düştü. Burada M A elli noktasının altına atarsa bir süre daha salınmaya devam edebilir. Ha, geri döndüğü takdirde de dediğim gibi zaten, e, böyle aman aman yükselişlerde bulunacağını çok düşünmüyorum. O yüzden de endeks zaten Şubat ayında genel olarak biraz böyle yatay falan öyle, e, tabiri caizse biraz böyle kafasına göre takıldığı bir ortam olacaktır. Hektaş ve Sasa'nın da tabii bu ortam içerisinde tutup da dediğim gibi uçmasını kaçmasını beklemek yanlış olacağı gibi, hatta, e, Ocak ayında da uyardık, bu yorum hala geçerli. Endeksin olumlu hareketlerinde de yani bunu böyle aman aman fiyatlamayacaklardır. Yani gel, düşünün ki yükselişin olmadığı şey, yükselişin olduğu süreçte bile Sasa ile Hektaş'ın ayağı kısmen kayık olacaktır. E, varın gerisini siz düşünün. Böyle de bir durum var. Ha, burada da bu arada yanlış anlaşılmasın. Bunu böyle hani felaket tellallığı olsun diye söylemiyorum. Yani şey bu. E, şu dönemde şu anda malzeme bu. Değil mi? Yani öyle bir gerçek var ortada. O yüzden de yapacak da bir şey yok. Şöyle Ege Endüstri'ye bayağıdır bakmıyorduk. Şöyle aşağıda bir gözüm takıldı ama Ege Endüstri'de bir kere şöyle bir durum var. Zaten bir hissenin fiyatları bu kadar yüksekse, bir hissenin fiyatları eğer ki bu kadar, e, ilerlemişse zaten bu hissede yani genel olarak şimdiki gibi zaman dilimlerinde Yani faizin yüksek olduğu ortamlarda vesaire hele hele zaten trade sorunu çok ciddi şekilde yaşanır. Büyük şirketler zaten bundan kaynaklı olarak e, hisse fiyatları arttıktan sonra nasıl desem bir bölünmeye gitmek isterler. Ege Endüstri'de tabii bir bölünme olur mu olmaz mı onu bilemiyorum yani e, görülür ama gerçekten gerekiyor yani ayağına takılıyor bu şeyler. E, kısa süreli tabii ki fiyatları önümüzdeki dönemde bir yedi bin noktalarına kadar falan çekilebilir son şeylerle birlikte. Ama hala Ege Endüstri de yani böyle kelimenin tam anlamıyla bir açılmış işte tam olarak bir nasıl desem aman aman bir performans gösterme şey değil. Ha şunu söyleyeyim ama orta uzun vadeli süreçte tabii ki Ege Endüstri'nin şu anki pozisyonlarında e, cazibesi oldukça yüksek. Böyle de bir gerçek var. Şöyle aşağıda şimdi e, spor e, hisseleri gerçekten boş. Ya ben bunu e, ifade edebilirim. Ya gerçekten böyle. Çünkü aşırı derecede her zaman söylüyorum aşırı derecede spekülatif, saçma sapan hareketler yapan, bunun aynısı mesela kriptolarda da böyledir. Kriptolarda da neredeki böyle spor şeyleri, e, spor e, coinleri saçma sapan hareketlerin hepsi orada. Bu yüzden de yani her zaman söylüyorum, e, ister Galatasaray olsun ister Fenerbahçe, tabii ki isteyen hani taraftar olan destek bir şey yapabilir ama ya buralara bilmiyorum yatırımcılık olarak ne kadar şey yapılır, soru işareti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.